Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün karnıyarık tarifiyle sizlerleyim. Hem hafif bir o kadar da lezzetli olan bu karnıyarığı yağda kızartmadan çok kolaylıkla yapabileceğiniz güzel pratik bir tarif olacak. Hemen buyurun yapım aşamasına geçelim. 7 adet patlıcanımı yıkadım, suyunu süzdürdüm. Şimdi alacalı soyacağım arkadaşlar. Siz tabii ki kendi kişi sayınıza göre daha fazla veya daha az yapabilirsiniz. Alacalı bu şekilde soyacağım patlıcanlarımı. Soyma işlemini yaptığım patlıcanın sapını da çok uzun olan kısmını kesiyorum. Ve bu şekilde de ortadan uzun çizgiler yapıp patlıcanlarımı suya koyuyorum. Üzerine bir yemek kaşığı kadar tuzumu da ekleyip bu şekilde 15-20 dakika ilk kara suyu yani acı suyun da çıkması için üzerinde tabak kapatacağım. 15-20 dakika zamanınız varsa bekletirseniz daha güzel olur. Tuzlu suda bekleyen patlıcanların sularını süzdürdüm. Bu şekilde de kağıt havluyla güzelce kuruladım. Bir çay bardağı sıvı yağını kaseme ekliyorum. Fırça yardımıyla her yerine güzelce yağlanacak şekilde yağlayacağım arkadaşlar. Sıvı yağını bolca bu şekilde yağlayalım fırça yardımıyla. Yağlanmış kağıdın üzerinde tepsimize dizelim. Öbür patlıcanlarımı da aynı şekilde bol bol yağlıyorum. Bu şekilde hem daha hafif, evimizde de en azından kızartma yağ kokusu olmayacak. 2 tane patatesimi de uzunlamasına doğrayacağım. Fırça yardımıyla hemen birazcık yağlayıp kaşık yardımıyla da karıştıralım ve patlıcanlarımızın yanına bunları da ekleyelim. Patatesi ekleyerek de çocuklarınız seviyorsa hem farklı güzel bir lezzet oluyor hem de yemeğimiz de bereketli olur arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Çocuklarım da çok seviyor patatesi. Fırınımı fanlı ayarda 200 derecede ısıttım. Orta rafta şimdi patlıcanlarım güzel kızarana kadar fırınımda pişirmeye gönderiyorum arkadaşlar. Patlıcanlarım fırında pişerken ben de hemen karnıyarığımın kıymalı iç harcını yapıyorum. Yarım kilogramlık kıymamı güzelce suyunu çektirene kadar tavamda pişiriyorum. Ben hiç yağ eklemeden ilk önce suyunu çektirene kadar güzelce tavada pişiririm. O şekilde tane tane daha güzel kavrulur. Üzerinde 3 adet ufak soğanımı ince ince kıydım. Onu da ekledim. Sıvı yağını da 5-6 yemek kaşığı kadar ekledim. 2 adet de sivri biberi ince ince kıydım. Onu da ekliyorum arkadaşlar. Soğanlarım biraz kavrulduktan sonra Biberlerimi de biraz kavurduktan sonra bir tatlı kaşığı kadar biber salçası ekliyorum. Ben kışlık yaptığım domates sosundan kullanacağım için o da çok koyu salça gibi neredeyse. O yüzden domates salçası eklemiyorum. Siz arzuya göre domates salçası da ekleyebilirsiniz. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi hemen salçayla da birazcık kokusu çıktıktan sonra salçanın kavuruyorum ve hemen arkasından domates sosumu ekleyeceğim. Şöyle 2 kase kadar domates sosumu ekliyorum. Gördüğünüz gibi domates sosum çok koyu ve güzel kıvamlı olmuştu. Kışlıktan kalan domates sosumu da ekledim. Şimdi tuzunu 4 diş de ince kıyılmış sarımsağımı ekliyorum. Karabiber ve pul biber karışımı da ekleyeceğim. Başka baharat kullanmayacağım. Karnıyarıkta fazla baharatı sevmiyorum. Hem de güzel lezzetin önünde geçsin istemiyorum. Biraz da bir tutam kadar da ince kıyılmış maydanozumu ekledim. Ve şimdi hemen ocağımın altını kapatıyorum. Patlıcanlarım sanki yağda kızarmış gibi çok güzel renk almışlar, kızarmışlar arkadaşlar. Mutlaka fırında çok güzel kızartın. Elinizle de kontrol edin. Eğer patlıcanlarda sertlikler varsa bu daha pişmemiş anlamına gelir. Birazcık daha pişirin. Yani patlıcanlarınızın her yeri güzel yumuşamışsa çok güzel pişmiş demektir. Şimdi kaşığın ters tarafıyla bastırarak içini boşaltıyorum. Bazılarında çok çekirdek olanları da bu şekilde alıyorum arkadaşlar. Karnıyarığımızın daha güzel lezzetli olması için. Bakın gördüğünüz gibi kaşık yardımıyla iyice içini düzlüyorum. Ve kayık şeklini vermiş olduk kaşıkla. Ne kadar güzel içini düzlersek o kadar güzel kıymalı iç harcı ekleyebiliriz. Evet, şimdi de hemen kıymalı içimizi de ekliyorum içine. Bu şekilde patlıcanlarınızı yapıp pişirip soğuduktan sonra derin dondurucuda poşetleyip kaldırırsanız kışın da çok pratik olur arkadaşlar. Ben o şekilde de yapıyorum. İnşallah kışlık hazırlıklar için de videomda yine tekrar paylaşırım. Kıymalı iç harcımı da güzelce ekliyorum. Bol bol. Biraz patateslerimi de bu şekilde kenarlara yerleştiriyorum. Daha fazla patates de ekleyebilirsiniz seviyorsanız. Üzerine domates veya biber arzuya göre siz ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim. Salçasını da domates, biber salçası karışık 3 yemek kaşığı kadar kullandım ama çok dolu dolu değil arkadaşlar. Sıcak su ekledim. 2,5 su bardağı kadar tuzumu da ekledim. Güzelce salçalı suyumu karıştırıyorum. Ve patlıcanın üzerine salçalı suyumu gezdiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde birazcık patlıcanın üzerinde güzelce gelmesi için 1-2 yemek kaşığı gezdireceğim.
Ve şimdi hemen tepsime salçalı suyu boşaltıyorum. Ve fırınımı da yine tekrar ısınmıştı zaten. 200 derecelik fırınımda pişene kadar o tarafta fanlı ayarda karnıyarıklarımı pişireceğim. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın. Evet, karnıyarıklarım pişti arkadaşlar. Fırınım da zaten sıcak olduğu için yaklaşık 35 dakikada hemen karnıyarıklarım fırından çıkarttım. Şimdi tabağımın yanında pilav eşliğinde servis yapacağım. Patatesleri de yanına koydum. Bir de cacık yaparsak çok güzel bir ana yemek menüsü olmuş olacak. Sizler de umarım dener beğenirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.